Eğitim alanında yatırımlarını sürdüren Selçuklu Belediyesi, Türkiye'nin en güzel ve en kapsamlı Güzel Sanatlar Lisesi'ni Konya'ya kazandırıyor. on bin sekiz yüz elli beş metrekare inşaat alanına sahip olacak olan okul, buradan eğitim alacak öğrencilerin her türlü ihtiyacına cevap verecek nitelikte olacak. Bodrum, zemin ve birinci kattan oluşan okulda on altı adet kültür dersliği, iki adet laboratuvar, on bir adet atölye, yedi adet müzik dersliği, otuz dört adet bireysel çalışma odası, kütüphane, kantin, çok amaçlı salon, sergi alanı, müze, dört yüz elli kişilik konferans salonu ve fuaye alanı yer alacak. Eğitime büyük önem verdiklerini belirten Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı, okul öncesinden ilk ve ortaokula, liseden yüksek öğrenime kadar eğitimin tüm aşamalarında elimizi taşın altına koyuyoruz. Bugüne kadar çok sayıda okul kazandırdığımız ilçemize şimdi de Türkiye yüzyılına yakışır bir eser daha kazandıracak olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. İnşaatı büyük bir titizlikle devam eden ve yapımı tamamlandığında sadece Konya'da değil Türkiye'de örnek gösterilecek okulumuz modern mimarisiyle de bölgesine değer katacak. İnşallah buradan yetişen gençlerimiz ülkemizin kültür ve sanat hayatına büyük katkılar sağlayacak. Eğitim hayatına kazandıracağımız okulumuzun Konya'ya ve ilçemize hayırlı olmasını diliyorum ifadelerini kullandı.